Hola, merhaba demek İspanyolca. Burası İspanyolca konuşuyor biliyorsunuz. Fakat biraz lehçeleri değişik. Ben o lehçeyi bilirim. Güney Amerika lehçesi İspanyolca'da. Orada kardeşiniz Uyaroğlu'dur. İspanyollarınkine benzemez buradaki İspanyolca. Başka bir İspanyolcadır. Güney Amerikan ve Küba lehçesine biraz benzer. H'leri falan uyutarsınız. T'leri söylemezsiniz. Mesela internette internet, internet değil. Şimdi burası hakikaten enteresan, güzel bir pazar herhalde. Şimdi yiyecek kısmına gidelim biz baba. Buraları bırakalım, yiyecek kısmına gidelim. Gelin, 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 gelin. Şimdi burada bir takım özel yiyecekler var. Mesela bunun en önemlisi empanada dedikleri. Bizim puf böreği gibi. Mesela empanada de pollo, tavuk empanadası şu mesela. Puf böreği gibi. Bu tavuklu olanı. Şu kıymalı olanı. Queso bitmiş. Peynirli olan daha iyidir. Ben de onu severim. O bitmiş. Ama bunu taze yapıyorlar mesela. Burada bir şeyler yapıyor devamlı. Yiyorlar abi. Yiyen bir ülke fena değil. Yiyorlar yani. Bir şey yiyek biz ama ne yiyek? Bir empanada yiyek gelmişken peynirlisinden. Bir şey yiyeceğiz empanada ama empanada en iyisi hangisi? Bunu şöyle yaparsınız. Size ufak bir şey veriyor, ipucu. İlk önce gözünüze bir adam ya bir kadın kestirirsiniz. Güvenebileceğinizi düşündüğünüz. Herkese soramazsınız. Ona dersiniz ki bu pazarda hadi hem buralı olacak hem buralı olmayacak. Bu pazarda en iyi hangisi empanada yapar mesela? Mesela şu adama sorabiliriz. Balıkçı bunun şeyi olmaz. Una pregunta, disculpa. ¿Qué que hace mejor empanada del supermercado? Dame uno que hace mejor del mejor.
Cafetería, la mejor, la cafetería y la Punta Arenas.
Así a la izquierda, van caminando.
Al cuarto callejón.
Con corte cañón, ¿cómo se llama? Cafetería
Cafetería La Punta Arenas.
Punta Arenas. Gracias, muy amable.
Anaranjado.
Cafetería Punta Arenas. En iyi o yapar baba dedi. Buradan yürüyeyim 4 blok. Bir baktım ki adam esnafa sandviç götürüyor. Sandviç cubano dedim. Evet cubano dedi. Kim yapıyor? Gracias. Kim yapıyor dedim. Götür, seni götüreyim dedi. Esnaf yediğine göre buraya iyisini yapıyor. Bir sandviç cubano yiyelim burada. Hola, buenos días. Este señor estaba sirviendo sándwich cubano en algo que vende pesca sándwich.
Sándwich.
Yo digo, ¿qué hace mejor sándwich cubano? Y dice, esta, me dice, llega, que somos aquí para comer mejor sándwich cubano que tienes.
Hay de carne, hay de pollo, de jamón, de lengua en salsa.
Ma cubano hacen con jamón y queso, ¿no? Normalmente.
Jamón y queso.
Bu sandviç cubano. Buraları çok yenir Güney Amerika'da. Cuban sandwich. Genelde Küba'da, tabii eski Küba'da şimdi bir şey kalmadı ama içerisinde bol eriyen peynir ve hamon, yani jambon koyarlar, pişmiş jambon. Burada dedi ki kız tipik biz et koyarız dedi. Dedim yap baba.
Tipik neyse ne, çalışalım. Bu da çok müthiş bir mango suyu. Zaten bunları falan boş geç. Ben burada tropikal meyve üzerine yaşarım. Bir şey yemem. Zaten yemek yemiyorum. Bakma bunu size göstereceğim diye yiyorum. Yoksa yiyeceğimden değil. Arkadaşlar size bir tüyo vereyim. Bu işin sırrı bu. Böyle bir yerde nerede yenir? Bir baktım ki bir adam gidiyor, garson elinde bunları götürüyor. Buradaki bir esnafa getirdi. Esnafa verdi. Ben de takip ettim adamı. Esnafa verince döndü garson. Ne getirir esnafa dedim. Kübün sandviç mi dedim. Evet dedi. Esnaf yediğine göre nerede yapılıyor dedim. Takip etmeye dedi ve buraya getirdi. İşte bulduk kaynağı. Demek ki bu esnaf burada yiyor. Kübün sandviçini öğle vakti. Hola, ¿cuántas? Esos cinco? Oh, no, no, Emil tú tienes. La señora. Evet efendim, güzel yedik. Niyetim yoktu yemeğe, görüyor musun? Yani güzel yemek yemeye adam yemek yedi oldu. Neyse, lezzetliydi ama. Aşağı ne ödedik? 5000 ödedik Costa Rica kolonu. Aşağı yukarı 5 dolar falan. Gelin.